Merhaba arkadaşlar, benim adım Yücel Aytaç Akgün. Bursa Teknik Üniversitesi öğrencisiyim. Bilgisayar mühendisiyim. Bugün sizlere yaptığım bir tane P H P MySQL'li bir projem var. Onu anlatmak istiyorum. Bu siteye nasıl girdiniz diye sorarsanız siteye böyle girebiliyorsunuz. Sitenin linki bu: gamepoints nokta e p z nokta com. Burada arkadaşlar üç tane seçenek var. Birincisi giriş, ikincisi kayıt ol, üçüncüsü Githup linki. Githup linkine tıkladığınız zaman GitHub'ıma gidiyorsunuz ve GitHub'daki bu oyunu oluşturabilecek şeyleri görüyorsunuz. Hmm, Sonra başka ne var arkadaşlar? Giriş diyebiliriz. Giriş olarak direkt ben hemen girişimi yapayım. Bir dakika, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar girişi yaptım ve girişte şimdi hızlıca üç altı tane seçeneğimiz var. Çok hızlı göstereceğim arkadaşlar. Birinci seçeneği gösteriyorum. Arkadaşlar birinci seçeneğimiz bu diyelim. Mesela oyun listeleme P H P'sini gösteriyorum işte arkadaşlar. Burada üç tane oyun olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar ikinci göstereceğim şey şu. Oyun ara. Oyun arada da Red Dead Redemption ikiyi aramasını istiyorum ve evet aradı ve buldu. Bu oyun araması da böyle arkadaşlar. Oyun eklemek için böyle bir seçeneğimiz var. Hemen oyun ekleyeceğimiz oyunu hemen seçelim. Mesela Far Cry üç diyorum. Kusura bakmayın. Far Cry üç yazıyorum. Hemen oyun eklemek için Far Cry üç. Ne zaman? yirmi dokuz Kasım. yirmi dokuz on bir iki bin on iki olması lazım. iki bin on ikiymiş, evet. Öyle. Mesela benim için bu oyunun puanı sekiz dedi. Gönderdim arkadaşlar. Listede hemen oyunu görüntülediğim zaman I D'si yirmi altı olan Far Cry var. iki bin on iki çıkış olduğunu gösteriyor. sekiz puanla sahip arkadaşlar. Ondan sonra geri dönüyorum. Oyun listesinden ha, önce şunu göstermek istiyorum. Şurada I D'si yirmi altı. I D'si yirmi altı olan oyuna, ama onun için önce başka hesap açmak daha mantıklı gibi. Çıkış yapıyorum. Kayıt ol diyorum. A Y T A Y T yazdım. Böyle yazdım. A Y T A Y T Z yazdım. Şunu da copy paste yaptım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Kayıt başarılı olduğunu söylüyor. Hemen buraya tıklıyorum. Buraya hemen yapıştırıyorum. A Y T bir iki üç yapıştırıyorum ve giriyorum. Şimdi burada olan oyuna puan vermek için tıklayın. Olan oyunun puanı yirmi altı mesela Far Cry sekiz demiş. Ben benlik bence bu oyun on puanlık bir oyun diyorum. Ve puanı güncellediğim zaman arkadaşlar dokuz puan olduğunu görüyorsunuz. Ve listedeki şeye tıkladığınız zaman oyunun dokuz puana yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hemen göstermek istiyorum ve en son olarak da şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Oyunun I D'si diyor yirmi altı diyerek Far Cry'ı listeden silmiş oluyorum. Evet, Far Cry artık listede yok arkadaşlar. Listede mesela Far Cry'ı arasanız bile bulamayacaksınız. Ben şöyle yapalım. Ara dedim. Oyun bulunamadı diyor. Şimdi arkadaşlar burada en önemli, en önemsediğim şeylerden biri de şuydu. Mesela şuradan bazı insanlar yapar ya, merkez P H P'ye girip yani direkt ana menüye ulaşmaya çalışır. Böyle bir şey yapmaya izin vermedim. O da bilginize olsun. Yani giriş yaptıktan sonra girebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.